Ya sürekli görüyorum bu yeni eğitim bakanı yaptığı yenilikleri de. Yok Türkçeden 70 ortalama yapamayan sınıfta kalacak. Yok sınıfa öğretmenler de dahil kimse telefon sokamayacak. Kimseyi affetmeyeceğiz falan. Oğlum ne yapıyorsunuz? Sanki bundan önce çok güzel bir eğitim sistemi vardı da daha da katı hale getirdiniz bunu. O eğitim bakanına soruyorum. Bak çok basit soracağım. Yaptığın yenilikler kimi etkiliyor? Öğrencileri. Buraya kadar tamam. Yaptığın yenilikler öğrenciler tarafından hoş karşılanıyor mu? Hayır. Yani sevmiyorlar. Peki insan sevmediği bir şey için gerekli çabayı gösterir mi? Göstermez. Bak basit mantık. Dünyanın en iyi eğitim sistemlerine bakarsanız hep bir oyunlaştırma, kolaylaştırma, özgürleştirme görürsünüz. Önce okulu sevdirerek başlamanız gerekiyor ve siz bunda berbatsınız. Türkiye eğitiminin başına gelen insanlar bunu anlamıyor. Senin amacın bu işi zorlaştırarak gerçekten okumayı hak eden insanları mezun etmek. Bunu anlıyorum ben. Ama çok yüksek bir bölüm olmasa da okuma ihtimali olan bütün öğrencileri yakmış oluyorsun. Okula gerçekten severek gidebilecek öğrencileri okuldan soğutuyorsun sen. Kimse bu videoyu unutmasın. Bu adam bu yenilikleri değiştirmek zorunda kalacak. Demedi demeyin. Olmaz oğlum böyle. Bunlar öğrenci mi yoksa köle mi?